Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç yağ kullanmadan ağlayan pasta paylaşacağım. Bu pastayı genellikle herkes bilir ama ben pastamın kekine yağ kullanmadan sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle 3 adet yumurta, oda sıcaklığında olacak yumurtalarımız. 3 adet yumurtamızı 3 kahve fincan toz şekerle köpürene kadar çırpalım. Yumurta ve şekerimizi çırptıktan sonra 1 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Bunların hepsini bir güzel çırpalım. Malzemelerimizin içine 3 fincan un ilave ediyoruz. Kahve fincanı kullanıyoruz, burada belirtmek istiyorum. 3 fincan unumuzu da koyduktan sonra çırpma işlemine devam edelim. Un ilave etmeyin kesinlikle, koyu kıvamda olmayacak, cıvık akışkan kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Kekimiz için ben burada dikdörtgen bir borcam kullandım. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ile borcamımızın her yerini bir güzel yağlayalım. Daha sonradan orantılı bir şekilde kekimizi her yerine gelecek şekilde dökelim. Kekimizi önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında 20-25 dakika kürdan testiyle pişiriyoruz. Ve daha sonradan soğuması için bir kenara alalım. Pastamızın krem şantisi için 1 su bardağı süt, 2 poşette krem şantimizi mikser veya rondo yardımıyla çırpalım.
Koyu kıvamda krem şantimizi elde ettikten sonra dolapta yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Bu arada biz de çikolata sosunu yapmak için ocağımıza tenceremizi aldıktan sonra 2,5 su bardağı süt, bir pakette çikolata sosumuzu koyulaşıncaya kadar pişirelim. Daha sonradan soğuması için bir kenara alalım. Ve pişirip soğutmuş olduğumuz kekimizin üstüne 3 su bardağı ılık sütümüzü her yerine gelecek şekilde kekimizi ıslatalım. Sütümüzle kekimizi ıslattıktan sonra 5 dakika sütümüzün çekmesini bekleyelim. Kekimiz sütünü iyice içine çektikten sonra hazırlamış ve soğutmuş olduğumuz krem şantimizi pasta kekimizin üstüne her yerine gelecek şekilde spatula yardımıyla düzeltelim. Krem şantimizin üstüne soğutmuş olduğumuz çikolata sosunu da her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Çikolata sosunu kesinlikle soğutmamız gerekiyor. Yoksa krem şantimizi eritir. Güzel, hoş bir görüntü olmaz. Bu yüzden çikolata sosumuzun iyice soğumasına özen gösterelim. Sosumuzun hepsini döktükten sonra tekrardan spatula yardımıyla her yerine gelecek şekilde sosumuzu dağıtalım.
Bu pastamızı eğer ki vaktiniz varsa bir gün önceden yaparsanız daha lezzetli, daha güzel oluyor. Eğer ki vaktiniz yoksa dolapta 4-5 saat dinlendirmemiz de yeterlidir. Pastamızı 4-5 saat dinlendirdikten sonra istediğiniz şekilde porsiyonlara kesip süsleyebilirsiniz. Süslemekte özgürsünüz. Ceviz, fındık, pasta süsleri, Hindistan cevizi nasıl dilerseniz, nasıl arzu ederseniz o şekilde süsleyip servise sunabilirsiniz. Ve şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalıma abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Bu arada bana destek veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.